Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlere Photoshop'ta yazının içine nasıl fotoğraf atabileceğinizi anlatacağım. Elimden geldiği kadarıyla size yardımcı olmaya çalışacağım. Kısa yol tuşlarıyla ilerliyorum. Hemen işlemimize başlayalım. Öncelikle CTRL N tuşuna basarak yeni bir katman, yeni bir dosya paneli oluşturmamız gerekiyor. Bilmeyen arkadaşlar için göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar dosyadan yeni seçeneğine tıklayarak yeni bir katman paneli oluşturabilir. Bilen arkadaşlarımız için de CTRL N kısa yol tuşuyla bu işlemi yapabilirsiniz. Tamam diyorum. Sonra ikinci işlem, yazmak istediğim ne? Ne var? Misal ben aşk yazmak istiyorum. Buradan boyutumu seçiyorum. 1000 punt olmasını istiyorum. OK tuşuna basıyorum. Aşk. 100 yapmışız. Şöyle yapıp burayı 1000 yapıyoruz. Ortalayalım biraz daha. Ve şu an araları birazcık açık oldu. A ile K harfinin. Yani şu aralar. Ben bunu istemiyorum. Yazıların birazcık daha birbirine yakın olmasını istiyorum. O zaman pencere kısmına tıklayıp karakter kısmına tıkladığımızda burada bir pencere açılacak. Bu 1000 punto zaten yazımızın büyüklüğü. Ne kadar büyük oldu. Burada 85 değerlerini kullanmış. Ben birazcık daha yakın olmasını istiyorum. Bunu 65 yapıyorum. Enter yapıyorum ve birazcık daha yaklaşıyor. Gözünüze hoş gelmediyse 50 yapıp birazcık daha yaklaştırabilirsiniz. İsterseniz 120 yapıp bunların arasını birazcık daha açabilirsiniz. Ben şu an 120'de bıraktım size göstermek için. Eğer yazı küçük geldiyse CTRL T yaparak Shift tuşuna basılı tutarak yazınızı birazcık daha büyütebilirsiniz veya CTRL T tuşuna basarak Shift tuşuna basılı tutarak yazınızı orantılı bir şekilde büyütebilirsiniz. Hemen ben buraya atmak istediğim ikinci fotoğrafı, yani arka planda olmasını, yazının içinde olmasını istediğim fotoğrafı seçiyorum. Ben burada internet üzerinden bir tane sevgililerin fotoğrafını buldum ve Photoshop programına attım. Onayla dedim. Gördüğünüz gibi yazı çok büyük geldi. Ne yapmam gerekiyor? CTRL T tuşuna basarak buradan katmanımızın, fotoğraf katmanımızın seçili olduğunu dikkat edelim. CTRL T tuşuna basarak ve Shift tuşuna basılı tutarak orantılı bir şekilde fotoğrafımı büyütüyorum.
Ve Enter diyorum. Şimdi burada bilen arkadaşlar için söylüyorum. CTRL Alt G tuşuna basarak bu fotoğrafı direkt yazının içine işleyebilirler. Bilmeyen arkadaşlar için katman panelinden kırpma maskesi oluştur seçeneği kısa yolu CTRL Alt G'dir. Tıklıyoruz ve gördüğünüz üzere fotoğrafımız yazının içine gelmiş oluyor. Bunu şu şekilde de üzerinde işlem yapabilirsiniz. CTRL T yaparsınız. Fotoğrafı isterseniz büyütebilirsiniz. İsterseniz sağa sola, gözünüze artık nasıl hoş geliyorsa küçültebilirsiniz veya büyütebilirsiniz. Şu an ben küçülttüm. K harfi gözükmedi. O yüzden ne yapmak istiyorum? Şöyle yaparsam sanırım şöyle yüzlerin de gözükmesini istiyorum. Ya, göstermek için ben şu anlık böyle yaptım. İşlemimiz bu kadar. Kaydedip istediğiniz yerde kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve görüşleriniz varsa, önerileriniz varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim.